Merhaba arkadaşlar. Ruh Sağlığı dersinin 23. konusu olan ruh sağlığının sosyal belirleyicileri konusuyla başlıyorum. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sağlık yalnızca hastalık veya sakatlığın olmaması gibi dar bir anlamdan ziyade fiziksel, ruhsal ve sosyal olarak tam iyilik halinin sağlandığı daha geniş bir anlam ifade eden kavramdır. Ruh sağlığı ise bireyin yeteneklerinin farkına vardığı, yaşamın normal stresiyle baş edebildiği, üretken ve verimli çalışabildiği ve içinde yaşadığı topluma katkıda bulunabildiği iyi olma hali olarak tanımlanmıştır. Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlık ve ruh sağlığı ile ilgili tanımlamaları çerçevesinde oluşturulan literatürde farklı tanımlamalar mevcuttur. Ruhsal hastalıklar içsel ve çevresel çeşitli sebeplerle stres, baskı, fiziksel veya sosyal çevredeki değişimler gibi meydana gelen ruhsal değişimlerin insanlara acı ve rahatsızlık veren, onların duygu, düşünce ve davranışlarında tutarsızlıklara neden olan, kendileriyle ve çevresiyle ilişkilerini, üretkenliğini, verimliliğini, kendine yetebilirliğini olumsuz yönde etkileyen biyolojik, sosyal ve kültürel bir sonuçtur. Yukarıda verilen ruh sağlığı ve ruhsal hastalık tanımlarına bakıldığında ruhsal hastalıklara veya ruh sağlığına etki eden faktörlerin ve bunların belirtilerinin fiziksel hastalıklarda olduğu gibi belirli bir nedensellik ağı içerisinde olduğunu söylemek güçtür. Örneğin her uyum problemi ruhsal hastalık belirtisi değildir. Bu durum ruhsal hastalık tanımının konulmasını güçlendirmekte ve bazen de hasta veya yakının hastanın ihtiyacı olan tıbbi desteğe ulaşmasını engellemekte veya geciktirmektedir. Bununla beraber toplumun ruhsal hastalıklar konusunda duyarsız ve bilgisiz olması ruhsal hastalığı olan bireylerin hayatlarını zorlaştırmakta, hatta iyileşmelerinin önünde engel oluşturmaktadır. Sosyal epidemiyoloji ve ruh sağlığına baktığımızda, sosyal epidemiyoloji araştırmaları psikiyatrik hastalıklarda genetik olarak adlandırılan etkenlerin yanı sıra kişinin yaşadığı fiziksel ve sosyal ortamdan kaynaklanan çevresel sebeplere de dikkat çekmesi bakımından önemlidir. Hastalıklara neden olan faktörleri, bunların hastalık ve sağlıkla ilişkilerini, dağılımını, görülme sıklığını ve bu faktörleri ortaya çıkaran süreçleri inceleyen bilim dalı olan epidemiyolojinin sağlığa katkısını şöyle açıklamaktayız. İlginçtir ki eskiden neredeyse tamamen biyolojik bir fenomen olarak düşünülen fiziksel sağlık üzerinde sosyal, psikolojik ve davranışsal faktörlerinin rolünün büyük olduğunun görülmesine benzer bir şekilde ruh sağlığı alanında da bir zamanlar çoğunlukla psikososyal faktörler fenomen olarak kabul edilirken biyolojik faktörlerin büyük bir rolünün olduğu görülmüştür. 20. yüzyılın son yarısı boyunca sosyal epidemiyoloji ve tıbbi sosyolojinin gelişimi fiziksel sağlık ve hastalıkların doğasını ve nedenlerini anlamayı bilimsel ve popüler alana dönüştürmüştür. 1950'lerin başında görülen neredeyse tamamen biyolojik süreçler ve tıbbi bakım ile şekillenen fiziksel sağlık ve hastalık artık sosyal, psikolojik ve davranışsal faktörlerin bir ya da daha fazla işlevi olarak anlaşılmaya başlanmıştır.
Özellikle çevresel ve sosyal faktörlerin ruh sağlığı üzerindeki etkisini ortaya koyan sosyal epidemiyoloji çalışmaları, İkinci Dünya Savaşı'nın öncesi ve sonrasında sosyologlar ile psikiyatristlerin işbirliğinde gerçekleşen araştırmalar ile literatüre giriş yapmıştır. Ruh sağlığının sosyal belirleyicilerine baktığımızda, ruh sağlığı ve ruhsal hastalıkların tanımlarından hareketle ruhsal hastalıklar için risk faktörlerini biyolojik, psikolojik, çevresel ve sosyal etkenler olarak sınıflandırmak mümkündür. Psikolojik, çevresel ve sosyal etkenler genel olarak ruh sağlığını etkileyen sosyal faktörler olarak ele alınabilir. Bu kapsamda bakıldığında kentleşme, yoksulluk, çalışma yaşamı, yaş, cinsiyet, eğitim, ölüm, kayıplar, işsizlik, boşanma, savaş, göç, terör, şiddete maruz kalmak, ihmal ve istismar, doğal afetler, okul yaşamındaki zorluklar, toplumsal değişime ayak uyduramama, sosyal izolasyon, duygusal reddedilme, sosyal dezavantaj, ırk ayrımcılığı, engellilik, dışlanma ve yalnızlık, adaletsizlik, hamilelik, çocukluk döneminde ebeveyn ruhsal sorunları, uyuşturucu ve alkole erişim, barınma eksikliği, komşuluk ilişkilerinin zayıf olması, zayıf sosyal koşullar gibi pek çok etken üzerinde araştırmalar gerçekleştirilmiştir. Bu çalışmada ruh sağlığı üzerinde etkili olan sosyal faktörler temel olarak iki grupta ele alınmıştır. İlk kategori bireyin sosyodemografik özellikleriyle ilişkili faktörleri kapsamaktadır. İkinci kategori ise bireysel değişkenler üzerinde etkisi olan kişinin içinde bulunduğu sosyal bağlamı işaret etmektedir. Bu sosyal bağlam ruh sağlığı açısından geniş bir araştırma alanı olan yoksulluk ve gelir eşitsizliği ile bunu doğrudan daha geniş ekonomik politik bağlam içermektedir. Küreselleşme, kentleşme ve göç bu çerçevede ele alınan değişkenlerdir. Son olarak ruhsal hastalıklara yol açan sosyal faktörlerin etkilerinin kişiye, duruma, mekana ve zamana göre değişkenlik gösterebileceği akıldan çıkarılmamalıdır. Bireyin sosyodemografik özelliklerine baktığımızda ilk olarak karşımıza yaş çıkmaktadır. Yaş, literatürde ruhsal sağlığını belirleyen önemli değişkenlerden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. Yaşın ruhsal hastalıklarla ters orantılı bir ilişki içerisinde olduğunu belirtmektedir. Yani yaş artarken ruhsal hastalıkların görülme sıklığı da azalmaktadır. Gençlerin ruhsal hastalıklara daha açık olmasının sebebi eğitim, iş, geçim kaygısı, evlenme gibi baskı ve stres oluşturan durumlarla daha sık karşılaşma olarak iletilmektedir. Yaş grupları ile ruh sağlığı bakımına yönelik ihtiyaçlar, tedavi alımı ve tedavi ihtiyaçlarının karşılanması arasındaki ilişkiyi inceleyen bir araştırmaya göre ise cinsiyet, kronik rahatsızlıklar, rahatsızlığın türü ve şiddeti sabit tutulduğunda yaşlı bireylerin ruh sağlığı hizmetlerine ihtiyaçlarının daha düşük olduğu görülmüştür. Bir diğer etken olarak cinsiyet ve toplumsal cinsiyet konusudur.
Cinsiyet hem biyolojik cinsiyet temelinde hem de toplumsal cinsiyet olarak ele alınmaktadır. Kadın ve erkek olarak iki farklı cinsiyetin ruh sağlığına etkisi farklılaşmaktadır. Cinsiyet, biyolojik farklılığın yanı sıra ihtiyaç, algı, tepki ve duygu gibi alanlarda da insanlar arasında farklılığın oluşmasına neden olur. Bu durum ruh sağlığı açısından da benzer bir şekilde gerçekleşir. Aynı durumla karşılaşan bir kadın ile erkeğin gösterdiği tepkiler farklı olabilir. Psikopatolojik belirtiler açısından cinsiyet ve eğitim düzeylerine göre farklılıkların incelenmesini amaç edinen araştırmanın bulgularına göre ruh sağlığının bozulması konusunda çalışan kadınlar çalışan erkeklere göre daha dezavantajlıdır. Ruhsal hastalık bazında cinsiyete göre farklılaşmanın sebebi kadın ve erkeğin bu hastalıklara yol açan yaşam deneyimleri ve kadın ve erkek olmalarından kaynaklı her türlü biyolojik, sosyal ve ruhsal özellikleri gösterebilir. Bu açıdan yalnızca biyolojik cinsiyet değil, toplumsal cinsiyet de ruhsal hastalıklar açısından önemli bir değişken olmaktadır. Kadınlar toplumsal, ekonomik ve çevresel faktörlere erkeklere göre farklı şekillerde ve sık sık maruz kaldıkları için ruhsal hastalıklar bakımından kadınlar daha risk altındadırlar. Bunun yanı sıra bazı hastalık ve semptomların stereotipik olarak erkeksi ya da kadınsı görülmesi, örneğin somatik yakınmaların daha fazla kadınlarda, antisosyal kişilik özelliklerinin ise erkeklerde daha yaygın görülmesine dair beklenti ve inanış, toplumsal cinsiyetin bir başka boyutunu oluşturmaktadır. Bir diğer etken ise medeni durumdur. Evlilik kişinin iyilik hali ve mutluluğu üzerindeki etkisi dolayımıyla ruh sağlığı üzerinde belirleyici bir rol üstlenebilir. Evlilikten beklentilerin karşılanması ve çiftler arası uyum, evlilik doyumunu artıracak, aksi durumda ise ruh sağlığı olumsuz etkilenecektir. Evlilik temelde bireyin sevgi, çocuk sahibi olma, cinsellik, birliktelik gibi birçok ihtiyacını karşılamaya yardımcı olan bir kurumdur. Bu ihtiyaçlar karşılandığı ölçüde bireylerin ruh sağlığını destekleyecek önemli bir destek mekanizmasından söz edilebilmektedir. Evliliğin ruh sağlığına yararlarına yönelik açıklamalar ekonomik ve psikososyal kaynaklara odaklanmaktadır. En basit anlamda evlilik kaynak modeline göre hiç evlenmemiş, boşanmış ve dul kalmış da dahil olmak üzere bekar bireylerin evlilikten sağlanan sağlık artırıcı kaynakları olmadığı için evlilerden daha zayıf ruh sağlığına sahip olacakları öngörülür. Doğum öncesi ve sonrası ruh sağlığını destekleme çabaları ebeveyn ve çocuğa fayda sağlayacak ve nesiller arası eşitsizliklerin transferine engel olacaktır. Ebeveynleri istihdam umutları, gelir ve konut koşullarını iyileştirmek gibi konularda desteklemek, başarılı bir ebeveynlik geçirmelerini ve ruh sağlığını olumlu yönde etkileyecektir. Bir diğer etken ise eğitim. Eğitim seviyesiyle sağlık ve yaşam süresi birbiriyle ilişkilidir. Ayrıca ruh sağlığı ile eğitim seviyesi arasında anlamlı bir ilişki vardır. Her ne kadar bu küçük bir ilişki olsa da anlamlı olması sebebiyle önemlidir. Eğitim seviyesinin yükseltilmesiyle ruhsal hastalıklar ortadan kaldırılmasa da bu hastalıkların görülme sıklığı zayıflatılabilir. Önemli olan başka bir nokta ise eğitimin istihdam, medeni durum gibi diğer sosyal faktörlerle birlikte değerlendirildiğinde daha sağlıklı çıkarımlar yapabileceğidir.
Eğitim politikaları oluşturulurken eğitim ve ruh sağlığı arasındaki doğrusal ilişki göz önünde bulundurulduğunda ruh sağlığının geliştirilmesine dolaylı olarak katkı sağlanacaktır. Toplumsal faktörlere baktığımızda ise ilk olarak karşımıza yoksulluk ve gelir eşitsizliği çıkmaktadır. Ruh sağlığının sosyal belirtilerini ortaya koymak üzere gerçekleştirilen ilk çalışmalar yoksulluk konusu üzerine yoğunlaşmaktadır. Yoksulluk temelde ruhsal bozukluklar açısından bir risk faktörüdür. Yoksulluk ve düşük ruh sağlığı arasındaki ilişkiden yola çıkarak düşük gelir ve olanak yoksulluğunun ruh sağlığı üzerinde güçlü bir etkisinin olabileceği söylenebilir. Bu nedenle yoksullukla mücadele aynı zamanda ruh sağlığı geliştirmek adına da bir müdahale olacaktır. Ruhsal hastalıklar yoksulluk döngüsünü bireyin hem ücretli hem de gelir dışı roller içinde işlev yapma kapasitesine müdahale ederek sürdürür ve sosyal, ekonomik verimlilikle azalmaya neden olur. Bu nedenle ruhsal hastalığı olan bireyler yoksulluğu en derin düzeyde yaşama riski altındadır. Çünkü hastalık kişinin ve bakım vericinin çalışma yaşamına katılımı açısından büyük bir engel yaratabilmektedir. Sağlık bakımına mali ve sosyal koruma sistemlerine erişimin çoğunlukla eksik olduğu orta düzey gelirli ülkelerde ruhsal hastalığı olan bireyler tedavi için tasarruflarının çoğunu harcayabilir ya da borç alabilir ve tedavi hizmetlerine ulaşım konusunda zorluklarla karşılaşabilirler. Yoksulluğun ruh sağlığı üzerindeki olumsuz etkileri tıpkı yoksullukla mücadelede olduğu gibi dolaylı ve dolaysız müdahaleler aracılığıyla azaltılabilir. Yoksulluğu ortadan kaldırmak amacıyla yapılan çalışmaların yanı sıra yoksulların sosyal destek sistemlerini ve dayanışmayı artırmaya yönelik müdahaleler de ruh sağlığını geliştirme hedefine hizmet edecektir. Bir diğer etken mekandır. Yaşanılan mekanın, çevrenin ruh sağlığı üzerindeki etkisi, yaşanılan yerin güvenlik sorunları, suç ve çete faaliyetleriyle ilişkilidir. İnsanlar sadece ruh sağlığı değil, genel sağlık bakımından da güvenli, temel ihtiyaçlarının karşılanabildiği, hijyenik bir çevreye ihtiyaç duyarlar. Diğer etken küreselleşmedir. Küreselleşme bireyin ve toplumun ruh sağlığı için önemli sonuçlar doğurmaktadır. İstihdam baskısı, göç, yoksulluk, kültür ve toplumsal değişim gibi küreselleşmeyle bağlantılı toplumsal süreçler, intihar, madde bağımlılığı, antisosyal davranış, kaygı ve depresyon gibi rahatsızlıklar için risk faktörleri veya koruyucu faktörler olabilir. Küreselleşme ruh sağlığı sorunları olan kişilere sağlık ve sosyal bakımın sağlanması üzerinde de etkiye sahiptir. Küreselleşme bir bakıma her şeyin kontrolden çıkması, kaos olarak da ele alınabilir. Bu süreç insanların çalışabileceği işe, yaşayabileceği yere, beslenme alışkanlıklarından uyku düzenine kadar birçok şeye etki etmektedir. Bununla beraber küreselleşme gelişmeyi de beraberinde getirmiştir. Bu gelişme ile küreselleşmenin neden olduğu sorunlara çözüm olasılıkları yaratılmaktadır. Ruh sağlığı ile ilgili olarak küreselleşme yukarıda sayılan sonuçları itibariyle insanları ruhsal hastalıklara daha açık hale getirmekte, ancak katkı verdiği ilerleme ile birlikte insanların bu soruna baş etmelerine destek olmaktadır.
Diğer bir etken ise kentleşmedir. Küreselleşmenin bir sonucu olan belirli şehirleşme türleri kentlerin ruh sağlığı üzerindeki etkisine bir başka boyut katmaktadır. Kentlerin kendilerinin etkisine ek olarak göç ve birey üzerindeki hızlı sosyokültürel değişikliğin sonuçları, fiziki altyapı ve sosyal destek dahil olmak üzere göz önüne alması gereken çeşitli etkileri de vardır. Hızlı kentleşme yoksulluğa neden olabilir. Kentsel alanlarda gecekondu mahallelerinde geçici konutlar ve gecekondu yerleşimleri giderek yaygınlaşmaktadır. Kalabalıklaşma, kötü çalışma koşulları, yetersiz istihdam olanakları, gıda kıtlığı, cinsiyet ayrımı, insan hakları ihlali ve yetersiz sosyal altyapı ve dolayısıyla yetersiz eğitim olanakları ile ilişkili bulunmuştur. Bir diğer etken göçtür. Göç, insanlık tarihi kadar eski, temel olarak bireyin veya toplulukların bir yerden başka bir yere taşınması şeklinde ifade edilebilir. Göç, göçe katılan insanlar, göç edilen ve terk edilen yerlerde sosyal, ekonomik, kültürel ve psikolojik bir takım etkilere sahiptir. Kentleşme ile benzer şekilde göç konusu da küreselleşme ile yakından ilgilidir. Göçe katılan insanlar göç ettikleri yere, oradaki kültüre ve yaşantıya uyum konusunda bazı zorluklar yaşayabilirler. Değişkenlerin ötesini görmek, ruh sağlığında eşitsizlik. Buraya kadar ruh sağlığı bir bağımlı değişken olarak ele alınarak ona etki eden çeşitli sosyal değişkenlere değinilmiştir. Ruh sağlığına etki eden sosyal faktörler üzerinde düşünmek, esasen toplumdaki güç ilişkileri, güçsüzlük, adaletsizlik, baskı gibi kavramları ön plana çıkarmaktadır. Ruh sağlığının sosyal belirleyicileri toplumda kimi kişi ve grupların diğerlerinden daha fazla ruhsal hastalık ile karşı karşıya kaldığını, dolayısıyla ruhsal sağlık açısından bir eşitsizlik durumunun ortaya çıktığını iletmektedir. Sağlıkta eşitsizlik doğal değil, toplumsal nedenler dolayımıyla etki gösterdikleri, önlenebilir, önlenebilir olduğu için de kabul edilemez nitelikte olan, bireysel değil toplumsal bir bağlam içerisinde saptanması, ele alınması, incelenmesi, savaşılması gereken, bu nedenle tüm süreçte ekonomi, sosyoloji, politika gibi sağlık dışı disiplinlerin de etkinliğini gösterdiği, yalnızca sosyal, politik ve ekonomik değil, aynı zamanda ahlaki bir sorun olarak da kavranması gereken toplumsal gruplar arasındaki sağlıkla ilgili farklılıklar olarak tanımlanmaktadır. Sonuç ve sosyal hizmet uygulaması için önerilere geldiğimizde, ruh sağlığının sosyal belirleyicine duyarlı olmak, ruh sağlığı alanında çalışan sosyal hizmet uzmanlarına ve diğer ruh sağlığı profesyonellerine bir sorumluluklar yüklemektedir. İlk olarak değerlendirme sürecinde sosyal faktörleri görme, bu aşamada detaylı bir sosyal incelemenin gerçekleştirilmesi ve bu incelemenin ruhsal sorunları ortaya çıkaran sosyal faktörleri derinlemesine sorgulaması önemlidir. İkinci olarak müdahale sırasında sosyal faktörleri kapsama, sosyal çevreyle çalışma, bireyden toplum düzeyine geniş bir alanda hareket edebilme, ruh sağlığı ekibinin sahip olması gereken bir beceri olmalıdır. Bu süreç şu boyutları da kapsamaktadır. Güçlendirme ve kişinin yaşamı üzerindeki kontrolü sağlamasını Olumlu kişisel ve sosyal kimlikler oluşturma, bağlılık, bireyin içinde bulunduğu ve sosyal yapıyla olumlu yönde ilişkilerini geliştirme, sosyal destek sağlama, savunuculuk, sosyal dezavantajları ve sağlıkta eşitsizliği ortadan kaldırmak. Üçüncü olarak politikalar. Sosyal politikalar ruh sağlığı sorunlarını ve eşitsizlikleri aşmada ve sosyal faktörlerin olumsuz etkilerini azaltmada en etkili yollardandır. Politikaların hak temelli yapılandırılması, eşitsizliği ortadan kaldırma açık hedefine sahip olması yönünde çalışmalar yapılmalıdır. Son olarak ekip çalışması bu geniş hareket alanında etkili bir çalışma için ekip yaşamının benimsenmesi, ruh sağlığının geliştirilmesinde farklı disiplinlerin katkısının alınması önemlidir.